Günaydın arkadaşlar. Bugün kızlarla denize gidiyoruz. E, bunun ilk videom olması hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Zaman tanışacağımıza inanıyorum ben de. Sekiz buçuk gibi Elif gelecek. Hemen hazırlanmaya başlıyoruz. Ve hemen bir kahve yapıyoruz. Denizde lens mi taksam yoksa gözlükle mi gitsem çok kararsızım. Çünkü geçen sefer lenslerim parçalandı, çok kötü oldu. Değiştirmek zorunda kaldım. Ama gözlükle de gram zevk almıyorum bu hayattan. Maalesef ki. Bir de araba süreceğim. Bakacağız, göreceğiz. Son dakika her an lens takabilirim. Asla kendime bu konuda güvenmiyorum. Saçlarıma bak, kendimi ha heydi diye tanıtsam yine de kabul alırım yani, öyle. Neyse, sorun yok. Şu an kahve yapıyorum. Kahvem olsun. Bikinimizi giyeriz. Bir şeyler yaparız. Bakalım. Evet arkadaşlar, e, dayanamadım ve hemen lensimi taktım. Bikini kombinim böyle gözüküyor. Ojelerimi de detayladım hemen. Saçımı hiç açmayacağım. Elif sonunda geldi. Elif de giyindi kombinini çok şükür. Şimdi makyaj yapacağız. Güneş kremimi sürdüm yani. Nemlendirici güneş kremimi sürdüm. Ufak bir makyaj make-up yapalım. Make-up çantamız böyle. Semiz böyle. Arabanın ruhsatı ve anahtarını da buraya koydum. Ki bir şey olmasın diye. Bu pastelin marka, bir saniye. Şimdi YouTuber olduğum için emin olamadım marka isim veriyor muydum? Reklam değil, kendi param. Zaten ünlü de değilim. <laughs> Neyse. Elif gelsene anneciğim. Elif bikiniyle evden çıkmak istiyor.
Sen
Yani <laughs> biraz fazla hür bir insan. Ama ben onu anlıyorum. O da olur belki.
kaş jelim o?
Kaşıyalım aynen. Fix.
Ben saçlarımın önlerini yapmaya karar verdim.
Kanka aa, şeyde Arzumumda ince uç var yanına bak şurada.
Ya ta- şey, banyoda
Bak ince uç takılı.
zaten direkt takılı.
Aynen.
Nisan bir şey yazmış mı? Bakalım mı?
Ben hiçbir şey sürmedim yazmış.
Yolda sürer. Ha, oje sürüyor.
Neyse arkadaşlar bir makyaj yapalım. Artık yola çıkınca ne açarım bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi çıktık. Gördüğünüz gibi dayanamadım ve yine lens taktım.
Kirazlık sokaktan gelmeni istedi Nisa.
Olur. Arkadaşlar şimdi Nisa'yı aldık.
Ay neden
Ve yola çıkacağız. Elif'i poğaça simit almaya gönderdim ki aç açana gitmeyelim. Al şey sürmedim. Maskaram. Yani ben tabii ki de her zaman şoför olduğum için arkadaşlar en azından bu iki arkadaşım ehliyet alana kadar bekliyoruz. Arkadaşlar arabayı park ettik. Şu an sahile geldik ama o kadar güneş yok ki yani bronzlaştırıcı sürsem rengim açılır. Öyleli bir hava şu an yani gerçekten.
Abi sen deniz çeker misin?
<laughs>
Hani konuşmana gerek yok. Gerçekten.
Susar mısınız? Ben böyle bu tarz vloglar seviyorum. Konuşma. Ben sessiz vlog hiç sevmem bu arada.
Ya ben çok seviyordum bir ara, hatırlıyor musun?
Hiç sevmem sessiz vlog. Üç tane şezlong aldık arkadaşlar.
Biraz siyasal İslamcı vibe veriyor. <laughs> Kararmış mıyım lan ben?
Her zamanki halim hayatım.
Abi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben nasıl kararabilirim? Ama kanka bronzlaşmak istiyorsun. Bronzlaşınca karardım oluyor ya. Elif güneş yok. Var. Zeynep'in omuzları yanmış.
Evet benimki yandı bu arada. Baksanıza.
İnşallah güzel yanmışızdır. Benimkiler de yandı biraz.
Ay. Arkadaşlar bugün hiç tahmin ettiğimiz gibi çıkmadı öncelikle.
Benim tahmin ettiğim gibi çıktı.
Onlar bakmışlar hava şey durumuna, rüzgarlıymış. Biz bir şey olmaz diye düşündük. Şey olarak düşünmüştüm. Ama rüzgarlı çıktı. Deniz sıcaktı yine de şansımıza da her şey uçuşuyor.
Ama deniz zaten sıcak olur hava soğuk olduğunda.
Omuzlarım o kadar geniş durdu ki <laughs>
Hayır kanka.
Yemin ediyorum orayı göstereceğim.
Beni sırtına alacak kadar geniş değil.
Bir şey demek isterdim ama e, şey bir insanım.
Cause I have a big fat ass, big fat ass.
Terbiyeli bir insanım öncelikle.
Gözlerim çok renkli duruyor çünkü tenim o kadar soluk duruyor ki şu anda.
<laughs> Mor.
Mor, bana mor dediler ve beni öyle sudan çıkarttılar arkadaşlar bu arada.
Evet. Bakın denize bir baktım.
Nisa saçların ne kadar çabuk kurudu.
Harbiden bir baktım Zeynep morarıyor.
İşte neden?
Dedim ne oldu dışarı falan yapıyor. O gibi hareketler yaptı.
<laughs> Küpemizi kaybettik.
Evet, Nisa'nın bir küpesi denize düştü.
Kızlar küpe.
Sonra bir çıktık, Elif'inki de düşmüş. Benim e, üç liralık küpelerim düşmedi arkadaşlar. Çelik diye aldım ama muhtemelen kaplama. Yani öyle bir hissiyat aldım.
Benim saçım niye kurudu lan? Benim bayağı kurudu.
Şimdi de kişisel bakımlarımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Ya küpemi istiyorum, küpemi.
Şöyle.
Abla seni şikayet edeceğim, benim bedenimi paylaşıyorsun diye sana dava açacağım.
Ya senin body tea'ni paylaşmayayım da kimin body tea'sini paylaşayım?
Herhalde, herhalde.
Ya. Elif'in o asla vazgeçmediği havlusu peki. Yani o bikiniyle onun meçine bakar mısınız arkadaşlar?
Bikinimi göremiyorlar ki.
Çok üzüldüm şu an. Şimdi deniz faslımız bitti. Zaten fırtına çıkmadığı kaldı. Bir şezlongun kafamıza uçmadığı kaldığı için mecburi olarak gidiyoruz şu anda.
Sezonda otururken ördüm hayat.
Saçını mı? Ha. Ee, arkadaşlar deniz sonrası bir metro ziyareti yapalım dedik. Şimdi hepimiz ev alışverişi yapacağız. Ben annemin gönlü olsun diye anneme yağma falan bir şeyler alacağım. Onlar ne